Tabağın dibini sıyırmak, onu da yaptığınız yok da şimdi hepten tabakları gönderiyorsunuz, musluğa akıtıyorsunuz aşağı. Ondan sonra bütün hastalıklar salgın oldu, yaygın oldu, değil mi? Birisi derdi, Efendi Hazretleri kitapları gör. Lokman-ı Hakim'i gördü Evliyaullah'tan birisi. Dedi ya Lokman-ı Hakim, çok hastalıklar arttı, hiç eskiden duymadığımız, o zaman söylüyor. Şimdi uuu, defterler yetmiyor hastalığın adını yazma. Bu neden oldu? Buyurdu ki, bütün hastalıklar yemek artıklarının, tabakta kalan yağların lahıma karışmasından oluyor. Şimdi bütün giderler lahıma bulaşıyor. Müslümanlar da tabaklarını sünnet etmiyor. Ondan sonra, halbuki hadis-i şerif ne diyor? Hadis-i şerif ne buyuruyor? Kim yemekten düşen artıkları yerse, kırıntıları yerse, yere düşmek yok. Ama masaya dolu ekmek kırıntısı düştü, tepsiye düştü. Böyle tek tek alacak. Kim bu kırıntıları yerse Allah günahlarını mağfiret eder, çocuklarını ahmaklıktan kurtarır diyor.